İsmim Menekşe Polatcan Serbest. Eee, Hümanist Kitap Yayıncılığı'nın sahibiyim. Eee, home office çalışıyorum. Eee, otuz sekiz yaşındayım. Eee, bir tane çocuğum var, yedi yaşında bir kızım var.
Eee, ilk çocuktan sonra, daha doğrusu tek çocuğunuz olduğunu söylediniz. Zorlandınız mı?
Eee, tabii insan, eee, çocuk sahibi olmadan tam nasıl bir şeyle karşılaşacağını bilemiyor işin aslı. Eee, kızım olduktan sonra, eee, iş hayatına bakışım, eee, zaman yönetimi vesaire her şey aslında algı değişti. Çok fazla şeyle aynı anda ilgilenmeniz gerekiyor. Ben bir de girişimci olarak bir de o, ııı, karmaşık sorunları çözmek zorundayım. Eee, home office olmak mesela, hani, farklı bir bakış açısı. Bir işe gidip gelen bir kadından biraz daha farklıyım aslında. Eee, avantajları da var, dezavantajları da var. Eee, evle ilgili her türlü dalgalanma sizi direkt etkiliyor. Aynı ofiste yaşanmış gibi oluyor. O aslında zorluğu ama iyi tarafı zamanım esnek olması açısından, eee, kızımın ihtiyaçlarına göre esnetebiliyorum. Bu açıdan, hani, esnek çalışma aslında, hani, sadece girişimciler için değil ama profesyonel çalışan beyaz yaka kadınlar için de çok önemli. Yani esnek çalışmanın olabilmesi çalışan anneleri çok rahatlatan bir şey.
Eee, home office çalıştığınızı söylediniz. Eee, evdeyken evi idare etmek daha kolaydır ama işi idare etmek biraz zor oldu mu? Hem çocuk hem evle ilgilenirken.
Hı hı. Bu, ııı, aslında kişisel disiplini oturtabilmekle bağ eee, bağlantılı bir şeymiş. Bunu da başıma geldikten sonra anladım. Çünkü ben dört sene önceye kadar maaşlı bir şekilde profesyonel çalışıyordum. Sonra artık yayıncılıkla devam edeyim, kendi işimi kurayım diye karar, o girişimcilik şeyi ağır bastı. Eee, cesaret ettik, böyle bir şeye giriştik. Dolayısıyla iki tarafı da biliyorum. Hani, bir yerde çalışmakla girişimci olmak ya da home office olmak nasıl bir fark? Eee, biz aslında evdeki devler diyoruz bu işe biraz, yani, böyle, hani, evden bir şeyler yaratmaya çalışıyoruz. Eee, evden, eee, dediğim gibi çalışmanın iyi tarafları da, eee, kötü tarafları da, zor tarafları da var. Eee, hani, işi yönetmek biraz dediğim gibi kisini kişinin kendi disiplinini kurabilmesiyle alakalı. Yani, sabah erken kalkıp sonra herhangi bir mesela ben genelde evden çalışıyorum deyince, "A, Seda Sayan'ın son programında ne oldu biliyorsun değil mi?" diyorlar bana. Hani, sanıyorlar ki böyle ben televizyon karşısında çaylar, kahveler, komşular gelsin gitsin öyle zannediliyor. Eee, öyle bir şey olma eğilimi, eee, kolay aslında. Yani öyle bir şeye de dönüşebilirsiniz eğer, eee, o di eee, s eee, öz disiplin çok fazla yoksa. Eee, ne yapıyorum? İşte, sabah mesela erken, eee, kalkmaya çalışıyorum. İşte, zaten kızım sayesinde de sabah yedide, eee, hayata başlıyoruz. İşte, sonra, eee, sabah en kritik işlerimi yapıp sonra öğleden sonra diğer toplantılar, eee, dışarıdaki işlerimi koymaya çalışıyorum. Çünkü öğleden sonra daha fazla trafik oluyor. İşte, eee, apartman görevlisinin gelmesi, bir komşunun da şeker bitti diye gelmesi filan gibi, eee, eee, şeyler, bölünmeler olabiliyor ama benim de iyi tarafım gereksiz toplantılar yaşamıyorum mesela. Hani, iş yerlerinde patronun gelip bir şeyi arada bölmesi ya da gereksiz uzayan toplantılar sıkıntısı vardır. O bende yok. Eee, o da iyi tarafı.
Eee, peki şunu soracağım. Eee, çocuğun açısından annesinin çalışan anne olduğunu, eee, kabul etmesi, evde çalışan anne olmanız nasıl etkiliyor bu durumu?
Hı hı. Eee, şimdi tabii aslında bir bakıma da zor oldu. Çünkü mesela evde olduğunu bi bildiğim için şey diyor mesela diyor ki "Bu sabah" diyor, "sen" diyor, "topuklu ayakkabı giymemişsin." diyor. "Sen" diyor, "toplantın yok. Eee, hadi beni okuldan alsana, okula bıraksana." Yani, hani, çok iyi takip ediyorlar bir kere. Benim kıyafetimden o gün ne yapacağımı anlıyor. Hani, öyle bir zorluğu var. Mesela işe gidiyor olsam işteyim yani yapacak bir şey yok. O da bir şey demez ama çocuklar böyle almayı seviyorlar. Eee, talepkâr oluyorlar. Dolayısıyla evde olduğunuzu anladıkları zaman okula gitmesem, işte, mesela ilk başlarda çok zorlandık. İlk bir iki ay, eee, evde olduğumu bildiği için resmen okula gitmemek için ağlıyordu, problem çıkarıyor. Hiç problem çıkarmayan çocuk problem çıkarmaya başladı. Çünkü evden çalışmayı zı zı algılayamıyorlar tabii. Annem evdeyse ben de evde olayım o zaman gibi geliyor. O çocuğun da ona alışması bir şey tabii. O da bir disiplin olayı belki de. Şimdi biraz daha alıştı bizimki ama, eee, en az bir altı ay sürdü. Eee, çocuk daha mutlu tabii, hani, diğer taraftan da. Eee, ay, en azından herhangi bir şey mesela doğum günü oluyor, o gün okula gidebiliyorum ya da, işte, eee, veli toplantısı olduğu zaman gidebiliyorum. Eee, ne bileyim, bir hastalığı olduğu zaman daha kolay belki yetişebiliyorum ama benim de tabii ki oluyor, toplantım oluyor. Mesela buraya geliyorum, bugün mesela yarın doğum günü on dört Şubat. Eee, buradayım. İşte, sabah servise bindiremeyeceğim, akşam servisten alamayacağım, şimdiden bunalıma girdi. Hani, böyle şeyler de var ama yapacak bir şey yok yani. Diyorum ki bak, iii, iş çok önemli ve, hani, eee, nasıl denir, bizim daha mutlu olmamız için, daha iyi bir yaşam sürmemiz için bu çok önemli, değerli bir şey. Yani ona da, hani, eee, mesela şeye de çok karşıyım, hani, şimdi bana mikrofon gelmişken hemen içimi dökeyim dedim, içimi dökeceğim diye. Eee, şimdi mesela bazen tanık oluyorum. Anneler şey diyorlar çocuklara, işte, çalışmamız lazım, para kazanmamız lazım yoksa yaşayamayız. Mesela o hoş bir şey değil bence. Yani çalışmak bizi mutlu kılan bir şey, kendimizi var ettiğimiz bir şey ve bunu keyifle, mutlulukla yapıyoruz. Sevdiğimiz işi yapıyorsak özellikle. Çocuklara da bunu böyle anlatmak lazım. Yani ben çok acı çekiyorum, işe gidiyorum gibi değil ama ben işimde mutluyum, güzel şeyler üretiyorum. Sen de okula gidiyorsun, ileride bunu yapacaksın. Akşam bir araya geleceğiz, işte, mutlu olarak bir araya geleceğiz. Bir şeyler üretmiş olacağız filan gibi. Eee, onu yönlendirmeye çalışıyorum.
Aynı zamanda girişimci bir annesiniz. Ee, diğer annelere bu girişimci ruhu nasıl aşılayabilirsiniz? Neler önerirsiniz? Ee, zorluk yaşadınız mı? Bazı kaygılarınız oldu mu? Maddi de olabilir, manevi de olabilir. Çünkü girişimcilik biraz tereddüt ettirici olabilir. Sorumluluk varken özellikle bir çocuk sorumluluğu. Neler önerebilirsiniz? Neler yaşadınız? Zorluklar oldu mu?
Hı Evet, tabii, çok aslında hâlâ da bir sürü zorluk yaşıyorum. Eee, bir kere girişimcilik, eee, mesela, eee, kişinin içinden gelen bir şey. Bir kere onu, eee, hissediyor olmaları lazım. Eee, bir hikâye vardır, böyle, işte, hikâyedeki adam "Hişt hişt" diye bir ses duyar sürekli. Eee, biz de onun gibi mesela ben "Hişt hişt" diye bir ses duyuyordum sürekli. Birileri böyle sanki beni çağırıyordu bir şeyler yap diye. Bir kere öyle bir, hani, içi içine sığmama gibi bir durumun olması lazım. Eee, onun dışında bu öz disiplin çok önemli. Yani, eee, gerçekten, eee, birileri sizi zorlamadan siz sıfırdan bir şeylerin altına girebiliyor musunuz? Bir sorumluluğun altına gire bunu herkes yapamaz mesela. Eee, işte, buna inanıyor musunuz yapabileceğinize? Artı gerçekten, hani, bir kitap vardır, "Her şey satışla başlar." diye. Maalesef <chuckles> öyle bir durum var. Yani, eee, satış, eee, önemli bir şey ve bunu da yapabileceğinize inanıyorsanız, eee, böyle bir şeye, eee, girişmeniz lazım diye düşünüyorum. Yani aslında, eee, mesela ben şimdi, işte, yayınevim var, burada bir stand açtık. Böyle, hani, küçük çapta bir şeyde bile o kadar fazla şeyle ilgilenmeniz gerekiyor ki, hani, böyle bir şeyin koli taşımaktan P O S aletinin çalışmamasına, işte, eee, kitaplar, "Bu nasıl kitap?" diyen birine doğru bir şekilde, eee, olayı anlatmaktan, işte, yardım edecek elemanı bulmaya kadar bir sürü şeyle ilgilenmek lazım. Profesyonel hayatta bu olmuyor mesela. İşte, bir kurumda çalışıyorsanız teknikle birisi ilgileniyor, işte, satışla birisi ilgileniyor. Siz kendi, eee, core alanınıza bakıyorsunuz ama girişimci olunca her şeye bakıyorsunuz. Onu da düşünmek lazım.
Teşekkür ederiz. Sorularımız bu kadar.
Mersi.